Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, yeni bir günde tekrar sizlerle beraberiz kardeşlerim. Günün erken saatlerinde şöyle piyasanın durumunu bir inceleyelim. Hep birlikte neler var neler yok bakalım. Evet, bu gece açılış kapanış videosu yapacaktım. Fakat biraz yorgunluktan bir iki saat şekerleme yapmışız arkadaşlar. Dedim hemen kalkayım, kardeşlerime piyasanın bilgisini vereyim. Ondan sonra tekrar uyuruz. Evet, zaman var uyumaya. Evet kardeşlerim, piyasada neler var neler yok hep beraber bakıyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz her zaman olduğu gibi. Ve dominans, Bitcoin dominansı yine 44-50'lerde küçük çaplı bir yeşillik var. Bitcoin'e bakıyoruz. Arkadaşlar dün Bitcoin geç saatlerde ne yaptı? Sert bir düşüş yaptı. 61-62'lerden ne yaptı? 58-59'lara kadar bir iğneleme yaptı. Piyasayı böyle karıştırdı. Yani tabiri caizse çarşı karıştı. Bir anda karıştı arkadaşlar. Sebebi henüz belli değil. Ancak geçen günde aynı şekilde bir karışıklık yapmıştı. Ona benzer bir şey oldu. Evet. Tabii ki piyasa tekrar toparlandı, oturdu yerine. Bugün çok güzel arkadaşlar. Piyasamız yemyeşil. Yani bazı kırmızılar mutlaka olacaktır. Dünkü yükselişler yapanlar bugün ne yapacaktır? Kırmızıyla yoluna düzeltmelerle devam edecektir. Ama nispeten piyasa oldukça güzel ve olumlu seyrediyor. Bitcoin'de %2'ye yakın bir yukarı yönlü hareket var sabah saatlerinde. Evet, şu anda sabah saatimiz 5 civarında ve Bitcoin'de yukarı yönlü hareket devam ediyor. 61.600 dolar seviyelerindeyiz. Arkadaşlar aşağıda 61.000'i artık kendine güçlü bir destek olarak yapmış görünüyor BitTorrent. Şöyle bir saatlik grafik, Bitcoin saatlik grafiğine bakacak olursak, bakınız şurayı arkadaşlar akşam saat 10 gibi şu kırmızıyı şak diye çekti. 57.500'lere kadar iğne attı. Bakınız. Ani bir iğne atışı bu piyasayı allak bullak etti tabii ki. Kim nereye gideceğini şaşırdı. Evet, nereye gideceğini şaşırdı bu durumda. Ve piyasa maalesef çok kötü karıştı akşam. Ama tekrar bir anda toparlandılar. Peki açılış nasıl oldu? Arkadaşlar gece açılışımız nispeten yeşil noktayla başladı. Mum olarak tamamlayamadı ama peşinden tamamlamaya başladı. Yeşil mumlarla devam ediyor. Bakınız şuradaki hep her biri bir saatlik. 3 saat, 4 saat önceki mumlar burada. Evet, yeşille devam ediyor bugün piyasa.
BİTCOİN arkadaşlar tekrar 63-64 gidebilir, dikkat diyoruz. Ethereum. Ethereum dün güzel bir yükseliş yaptı arkadaşlar. Kapanış saatine doğru %9'a yakın bir yükseliş yaparak an itibariyle 44.370 dolarlarda. Daha direnç mirenç kalmadı önünde bakın. Son direnci neydi? Son direnci 4317 dolardı. Şu anda 4378 dolarlarda. Ethereum artık ne yapıyor? Uçuşa başlıyor. Burada da bakınız ikili kesişme var. Bu daha önemli. Bakınız şurada ikili düğüm var. EMA 50 ve 200 günlük ortalamalar birbirini kesmiş durumda. Önce aşağıya kesti, sonra yukarıya kesti ve şu anda ne yapıyor? Şu anda %2'lik bir yukarı yönlü hareketiyle yoluna devam ediyor. Ethereum'u bir anda 4500-5000 dolarlarda görebiliriz arkadaşlar. İşte boğa sezonu dediğimiz sezon budur. Başlıyor arkadaşlar. Yine ralliler, yükselişler gelecektir. Çoğu altcoin'lerden bugün rally görebiliriz. Dikkat. Evet. Bunu söyledikten sonra Ethereum'da tamam dedik. Geldik Shiba'ya. Arkadaşlar Shiba bugün hala %8,5'luk bir geri çekilmesiyle devam ediyor. Bakınız Telegram kanalına yazdım bunları anlık dakikalık. İşte 62'ye gelir kırarsa 59-58'e gelir. Onu da kırarsa daha aşağılara gelir diye yazdık. En son 57'ye kadar iğne attı. 0.40 57'ye kadar iğne attı. Shiba'da bir kar realizasyonu var. Satış var arkadaşlar. Büyük bir satış oldu Shiba'da. Peki arkadaşlar neler oluyor Shiba'da? Evet. Shiba yani bu Shiba'da çok malım var. Kim piyasada elinde tutuyor? Arkadaşlar Shiba'yı elinde tutan sadece 10 cüzdan. Niye bu 10 cüzdan? Bakınız Shiba'nın toplam değeri 39 milyar dolar. Bunun 28 milyar dolarını elinde tutan sadece 10 cüzdan var. Yani 10 balina var. 10 yatırımcı var diyelim. Geri kalan 11 milyar dolar ise Ahmet, Mehmet, sen, ben, o, bu. Eğer bu 10 kişiden bu piyasaya cüzdanını salırlarsa ben daha düşünemiyorum ne olacağını. Büyük satış yerse yani. Ama ben de bunun olacağını şimdilik düşünmüyorum. Eğer bu cüzdanlar piyasaya çıkarsa tabii ki çarşı zaten karışır. Kimin nereye gideceğini belli olmaz. Ama dediğim gibi bu düzeltmeler bu satıştandır.
Kar realizasyonu yapılmıştır. Toplamalar tekrar başlayacaktır diyorum. Shiba tekrar yukarı yönlü hareketine başlayabilir. Çünkü çok direndi arkadaşlar. Çok direndi. Şu an bile nerelerde? 63'lerde. 62'ye böyle yapıştı kaldı arkadaşlar. Önce 65 sonra 62. 60'lara kadar tekrar test ederse yukarı yönlü alış tepkisiyle tekrar yönünü değiştirebilir. Dikkat diyoruz Shiba'ya. Tabii ki o kadar yükseldi. Böyle küçük çaplı 15-20'lik bir düzeltmeler tekrar oluşacaktır. Bu normaldir arkadaşlar. Bunda ne yapmıyoruz? Panik yapmıyoruz. Panik satışı yapan her zaman zarar eder demiştik zaten. Bunu tekrarlamaya gerek yok. Shiba'da biraz bekleyebiliriz arkadaşlar. Dikkat diyorum. Biraz daha bekletebilir bizi. Bu yükselişin ardından biraz güç toplamak için yataya bağlayabilir. Evet. Doge'ye bakıyoruz arkadaşlar. Doge açılışı %2 gibi bir yükselişle yaptı fakat geri çekildi. Kırmızı, yeşil hareketi devam ediyor. Doge tekrar Shiba ile Market Cap'te yer değiştirdi arkadaşlar. Shiba 10. sıraya geriledi. Doge tekrar 9. sıraya çıktı. Evet. Tekrar tahtını Doge Shiba'dan aldı arkadaşlar. Bunu da belirtelim son dakika olarak. Bakınız burada Doge'de güzel bir yükseliş geldi dün. %40'lara varan yükseliş 33'ün üzerine çıktı. 34'e iğne attı 0.34'e. Fakat kalamadı arkadaşlar. Satışı yedi. Ardından 0.29 dolarlarda seyrediyor an itibariyle. Altta 0.27,5 desteği var şu anda. Yukarıda 0.34 direnci var. İki kez, üç kez burayı denedi, geçemedi. Eğer bir daha denerse, geçerse 40 ve üzerleri görünür Doge'de diyoruz. Biraz daha sabır belki yukarı yönlü hareketi için sabır. Bilemeyiz, bugün de atabilir, tekrar dönüşü olabilir ama bugün bir dengesiz gidiyor. Kırmızı, yeşil karışık şekliyle devam ediyor. Evet. Koti. Koti de dün güzel bir kar realizasyonu yaptırdı arkadaşlar millete. %20'nin üzerinde bir çıkış yaptı. Burada görüyorsunuz çıkışı. EMA şu anda EMA 50 200'ü ters kesmiş durumda. Biraz Koti'de düzeltmeler gelebilir. 0.54 dolarlarında şu anda. Nereye iğne attı dün akşam? 0.42'lere kadar iğne attı. Ardından 0.57 dolarlara kadar tekrar yukarı yönlü çıktı arkadaşlar. Oradan tekrar an itibariyle 0.54 dolarlarda Koti. MANA dün vermiştik arkadaşlar Mana'yı. Ay maşallah. MANA gidiyor arkadaşlar. Mana'yı dün verdiğimizde şurada 0.75-76 dolarlardaydı. 80 ve yukarısı 1 dolar dedik. 1 doların da üzerine 60 görünüyor kendine MANA.
MANA an itibariyle %16 yükselişte. Evet, açılışı yeşille yaptı. Açılır açılmaz %2-3 yükselişe girdi. Peşinden şu anda %16 yükselişte MANA rally'e devam edebilir. Dikkat diyoruz. The Sandbox dünkü yükselişlerden birinde The Sandbox nasibini alanlardan bugün de yine %7'lik bir yukarı yönlü hareketiyle başladı ve 1 doların üzerine nihayet attı kendini Sandbox. Daha önceki verdiğim yayınlarda altcoin sepetimde bu vardı zaten. Hedefi 1 dolar demiştik, geldi. Bunda hedef tamamdır. Sandbox gidecektir arkadaşlar yoluna. Yoluna devam edecektir. 1,5-2 dolar şeklinde bunun zaten yolu var. MKR'ya bakıyoruz arkadaşlar. 244 dolar. Evet. Yayınımızda dün 200 kaç dolar demiştik? 220 dolarlardaydı yanılmıyorsam. Bakınız şurada. Şu düşüşü dün da 27'sinde gerçekleştirdi. 221 dolar, 219 dolarlara kadar gelmişti. Ardından tekrar 244-250 dolar yolculuğu başlıyor. Onda da yukarı yönlü güzel bir hareket, alışların olduğunu, stokastik RSI indikatörümüzün de bunu desteklediğini görüyoruz. Ve Binance'e geliyoruz. Binance'de de yukarı yönlü devam. 500 dolar geliyor arkadaşlar. Şu anda 495 dolarlarda Binance. Binance de yoluna devam edecektir. BAT. BAT diyoruz, %4'lük bir yukarı yönlü çıkışı var. 0.72 dolar. Evet. Dün 0.60'larda falan verdik size. Buradan aldı başını gidiyor arkadaşlar. Yoluna devam edecektir. Şu anda %4'lük bir yukarı yönlü hareket. Bunun da hareketi 1 dolardır. Önü 1 dolara doğru gidiyor arkadaşlar. Geldik Algorand'a. Algorand'da bir ters kesişme var. Biraz yataya tekrar bağlayabilir. 1.8 olur, 1.9 olur. 2 olsa bile geri iğneleyebilir. Dikkat diyoruz Algorand'a. Ankara'da güzel yükseliş çıkışlar var arkadaşlar. Ankara sıfırın tekini bugün yolcu edebilir. Dün %10'a yakın bir yukarı yönlü çıkışı vardı. Bakınız burada düşen takoz yükselen grafik yapıyor. Şu derinliği kendi tekrar bugün yukarıya atabilir. Atarsa da güzel bir yükseliş elde eder. 95 direncini kırdı mı 1 dolar, yani 0'ın 0.10 dolara gider arkadaşlar. Yani sıfırı atabilir. Alışların olduğunu stokastik RSI indikatörümüzün de bunu desteklediğini görüyoruz. Evet, MATIC dedim, 2 dolara çıkacak bugün. 2 dolar hedefi var. Geldi mi? Geldi. 0.2 dolar 0.6'larda şu anda geri dönüşü düzeltmesi var şu anda. Düzeltmesini yapıyor. Çünkü %20'nin üzerinde dün bir yükseliş gerçekleştirdi MATIC. Tabii ki bunlar Shiba Doge yükselirken Doge yükselirken MATIC de yükseldi ama Shiba'nın yükselişinde bunların hepsi peşinden bakmıştı. Şimdi ne oldu? Shiba geri çekiliyor. Bunlar yoluna devam ediyor. Biri gidecek, biri gelecek. Uçanın, kaçanın peşinden gitmiyoruz arkadaşlar. Elimizdekilere sahip çıkıyoruz. Bekleyeceğiz biraz diyoruz. Sabırlıların yeridir bu piyasa. Sabrınız yoksa burada para da yok. Ama sizde sabır varsa çok para var burada, çok. Evet, yeter ki sabretmeyi bilin kardeşim. LRC, Leopring güzel bir çıkış yaptı dün bakınız. Dünkü verdiğimiz coinlerden biri de buydu arkadaşlar. Şu anda düşen ve yükselen devam ediyor yoluna. EMA 50 günlük ortalama 200'ü tekrar yukarı kesmiş durumda. Devam edebilir yükselişine dikkat diyoruz. Şu anda %6'lık bir yukarı yönlü hareket var. 0.57'lerde. Dün nerede vermiştik? 0.37'lerde vermiştik. Geldi arkadaşlar. Yarım dolar yolu var dedik ve çıktı yukarı, devam ediyor. Evet. Enjin. Enjin arkadaşlar 2,5 dolara gidiyor. Evet, dün bunu da verdik. Şu anda yükseliş trendi Enjin'de devam ediyor. Alışlar devam. Enjin 3 dolar yolculuğuna başlamış görünüyor arkadaşlar. Dikkat diyoruz Enjin'e. Gayet de güzel bir piyasamız var bugün açılış itibariyle, an itibariyle hafta sonuna yaklaşırken güzel bir hafta sonu yaşayacağız inşallah diyoruz. Enjin'de de durum bu. Geldik Atom kardeşe. Atom kardeş %1'in üzerinde yeşilli 38, tekrar bir anda 40 dolara atabilir kendini, dikkat. IOST. IOST %3'e yakın yukarı yönlü 0.48'lerde, yani 0.048'lerde. IOST'ta bakınız şu destekte yapıştı kaldı arkadaşlar. Eğer burayı kırar ise yukarı yönlü hareketi devam edebilir ama ancak bu şu anda 0.050 ile 48 band aralığında bir mekik dokumaya başlamış görünüyor. Bekleyip göreceğiz. IOTA'ya bakıyoruz. IOTA'da %2'ye yakın bir yukarı yönlü hareket var. 1.27 dolar. IOTA'dan her an 1.5 dolar hareketi gelebilir kardeşlerim. Ravencoin %1.8'lik yukarıda. Onda da ne var? Onda da bir yukarı yönlü hareketin başladığı görünüyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle piyasanın genelini inceliyoruz an itibariyle. Sabah kalktığınızda şimdi bakabilirsiniz kardeşlerim. O zaman ben de uyuyor olurum zaten. Kalktığımızda piyasayı tekrar öğle saatlerine doğru bir değerlendirme tekrar yapacağız. Bu arada öğle yayınlarımızda eğer yetiştirebilirsek kalktıktan sonra büyük bir isteklerinize de yer vereceğiz kardeşim. Bunlar tabii ki sizin istekleriniz de var bunların içinde. Burası devam ediyor. Ref diyoruz. %1,5'luk yukarı yönlü hareket var. Devam ediyor yoluna. Bakınız şurada destek, yukarıda direnç, bu iki aralıkta devam ediyor. Arkadaşlar Son günlerde yoğun ilgi gösterdiğiniz videolarıma. Bunun için sonsuz teşekkür ediyorum. Bakınız, videonun başında söylemeyi unuttum. Hepinize ayrı ayrı abone olan olmayan, like atan atmayan kardeşlerimize sonsuz teşekkürler. Sağ olun, var olun diyorum. Bunu unutmuştum, özür. Evet, refte durum bu kardeşlerim. Yukarı yönlü %1,5'luk hareketi var. Ki 0.65 dolar seviyelerinde 67 direncini kırması lazım arkadaşlar yukarıya devam edebilmesi için. Kaç kez denedi? 1, 2, 3. 3 kez denedi. Bir kez daha denip kırabilirse devam edebilir. Jasmy. Jasmy'de de %2'lik bir geri çekilme var. 0.099. Evet, sıfırın birini geri almış durumda Jasmy. 0.12'lerden geri geldi. Aşağıda direnci 0.085, yukarıda 0.12. Destek ve direnci bandı aralığında gidiş gelişlerine bir müddet devam edebilirler. Holochain yine yeşillenmeye başladı. %2'lik yukarıda 0.010 dolar bandında. Yukarıda 12 dolar bandı var, 0.012. Bu band aralığında gidiş gelişleri devam ediyor. Yükseliş trendinde yavaş yavaş RSI destekliyor kardeşlerim. Harmoniye bakıyoruz. Kırmızı şekliyle devam ediyor. An itibariyle 0.33 dolarlarda yönünü kendi belirleyecektir. Bekleyip görmek gerekir. Çünkü şu yükselişin ardından düzeltmesi var. VeChain'e bakıyoruz. %2,5, %2,5'un üzerinde bir yukarı yönlü bir hareketi var an itibariyle. RSI destekliyor. Yukarıda direnci var. 0.13 dolar direnci var. Bunu kırması lazım. Yavaş gidiyor. Dediğim gibi VeChain zaten sağlam bir coin. Zarar ettirmeyecek bir coin. Tron'a bakıyoruz. Tron'da 1.30'luk bir yukarı yönlü hareket var. 0.096. Tron bugün belki şu sıfırın birini atmaya yönelebilir arkadaşlar. Dikkat diyoruz. BitTorrent 35 doların üzerinde. Ama kırmadı henüz. Kırması lazım arkadaşlar. Kırıp 37 ardından 39-40'ları devirsin ki bu haftayı da böyle kapatırsa, bu hafta kapanışı çok önemli bunlar için. Bir de ay sonu kapanışı var. Bu hafta çiftle kapanış var arkadaşlar. Çok önemli bir hafta sonuna giriyoruz. Dikkat diyoruz. Chili, evet, BitTorrent 40'ın üzerinde kapatırsa güzel bir yükselişler gelebilir. Chiliz de yavaş yavaş yukarı yönlü gitmeye başladı kardeşlerim. %3'lük yukarıda 0.33'lerde. Artık sıra bunlara geldi diyebiliriz yavaş yavaş. Dikkat edilmesi gerekir diyoruz. Ontoloji ONT küçük çaplı bir yeşillenme var. Bu direncin üzerinde kalmaya çalışıyor. Yani 0.89 bandının üzerinde kalmaya çalışıyor. Kalırsa da 0.95'lere doğru yolculuk hareketi olabilir arkadaşlar. Zaten geri çekilmesi 78 oldu. O da büyük bir iğneyle 0.78 dolara kendini atmış durumda.
Ardından an itibariyle de görüyorsunuz 89-90 dolarlara doğru yolculuğu var. OGN'ye bakıyoruz tekrar. Bunlar dünkü incelediklerimiz çoğu biliyorsunuz. Bir tekrarını yapalım dedik. Ne oldu piyasada, neler gitti? Zaten hepsi çoğunuzun elinde var kardeşlerim. Onun için bir tekrarını geçelim çoğunun dedik. 3.75'lik yukarı yönlü hareketi var OGN'nin. 0.83 dolarlarda yükselebilir kardeşlerim. Bu şu yukarıda 85'i geçer ise yoluna devam edecektir. XH %1'lik bir yukarı yönlü hareketi var. 3.010 dolarlarda bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Şuradaki direncini kırması lazım. 18 dolar direncini kırması lazım ki yukarı yönlü devam edebilsin. SLP'ye bakıyoruz. %10'a yakın. Ay maşallah bugün yukarıda. An itibariyle bu gece attı arkadaşlar. Yani açılıştan sonra yaptı bu çizgileri. Bir anda şuraya mum çekti ve 0.072'leri test etti. An itibariyle 69'larda. Bekleyip göreceğiz. Çok güzel bir hareket gelebilir SLP'den, dikkat. Chainlink %5'e yakın yukarıda. Ne dedik? 30'un üzerinde kaldığı sürece 50 dolar yolu de açılacaktır. Şu anda 32 dolara gidiyor. Dikkat. Win 0.89 %1'lik bir yukarı yönlü hareketiyle 3.059 dolarlarda. 89 direnci var yukarıda bakınız. Onu kırması lazım. Oraları test edip tekrar geri dönebilir. Dikkat. Dash %1.5 yukarıda 186 dolar. Dash'te de 200 dolar hareketi başlayabilir arkadaşlar. EGL'de 1.77'lik bir yukarıda 26 dolar, 261 dolar seviyelerinde 267'de tekrar direnç oldu kendine. Dikkat diyoruz. Bugün AX'a dikkat kardeşlerim. AX uçabilir mi acaba? Çünkü bakınız dün 122'lerde falandı. Bugün 140'lara çıktı. Dikkat diyoruz. Bir nefeste bu zaten 150'yi alır dedik. Hedefimiz 200 dedik. 150 hedef verdiydik zaten. 155'e kadar geldi biliyorsunuz. Ama yine bir solukta orayı geçer dedik. Geçebilir arkadaşlar. AX bu sağı solu belli olmaz dedik dün. Evet, AX güzel bir yükseliş yapabilir. AVAX %1,5'luk yukarı yönlü tekrar yapıştığı yere geri geldi. 65 dolar. Evet, buradan tekrar yukarıda tepki alımlarıyla devam edebilir yoluna arkadaşlar. Dikkat diyoruz. Solana tekrar 200 doların üzerinde kardeşlerim. Bu sefer de denerse 218 doları kırmayı başarırsa 250 dolar yolculuğuna Sol başlayabilir. Ripple aynı. Bir değişiklik yok. %2 yukarıda 1 doların üzerinde 1.08'ler devam ediyor.
Clear Network. Nereye iğne attı kardeşlerim? 11.5'a iğne attı. Bu iğneyi zaten hepsi attı. Bitcoin'in ters dalgasından dolayı. Şimdilik ne yaptı? Yukarı yönlü tekrar hareketi devam ediyor. 12.5'un altında kalmaz arkadaşlar. Kalırsa zaten çarşı karışır dedim. Tekrar 12.76'larda, yukarıda 13, 14 buraları tekrar deneyebilir. COS'a bakıyoruz. COS'ta da 0.66 dolarlık bir seviyedeyiz şu anda an itibariyle. Evet, yoluna devam eder mi? Edebilir kardeşlerim. Bekleyip görmek gerekir. Dent'e bakıyoruz. Dent'te %2'lik yukarı yönlü hareket var. 3 0.0055 dolarlardayız. Evet. Güzel bir hareket gelebilir arkadaşlar. Stellar Lumen'de de 1.76'lık yukarı yönlü hareket var. Farkındaysanız bugün piyasa geneli kırmızı durumda. Yeşil durumda arkadaşlar. Pardon. Kırmızı nereden çıktı? Gayet de güzel bir piyasamız var açılış itibariyle. Bunlar birkaç saat sonra yönlerini çizeceklerdir kardeşlerim. Kimi geri gelir, kimi yerinde sayar, kimi ralliye hazırlanabilir, kimi büyük yükselişler yapabilir. Çok dikkatli olmak lazım. Büyük yükselişler, rallilerde kar realizasyonu yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ben unutmam ama siz yine kendiniz bilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi %70, 80, 90 örneğini Shiba'da yaşadınız. Shiba'daki gibi ne yapacaksınız? Ben yükseldikleri rallilerden karımı alırım. Karımı alırım ki düzeltme yapıyor. Kaçınılmaz. Shiba'nın düzeltmesini gördünüz kardeşlerim. Evet. XLM'de 34'lerde şu anda seyrediyor dedik. Şu anda adaya bakıyoruz. Cardano hala 2.02 dolarlarda. 2 doların üzerinde tutunmaya çalışıyor. %2'lik bir yukarı yönlü hareket var. Bir türlü 2.060'ı kırıp geçemedi yukarı. Bekletiyor bizi. Ethereum Classic %2'lik bir yukarı yönlü hareket 53 dolarlarda arkadaşlar. Burası 52 dolar. Onun için güçlü bir destek olmuş durumda. Yukarıda kırması gereken 56 dolar direnci var. Burayı da kırar ise yoluna devam edecektir kardeşlerim. Evet. Bugünkü yayınımı burada noktalamak istiyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. İşte bugünkü piyasamız durum bu. Gelişme, olumsuz bir gelişme şimdilik yok. Düşen haberler yok kardeşlerim. Onun için böyle bir piyasa değerlendirmesi yaptık sizler için. Bakalım öğleden sonraki değerlendireceğimiz yayınımızda durumlar nereye gidiyor, neredeyiz? Şöyle bir genel kontrol yaparak isteklerinize de yer vermeye çalışacağız. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.